Ve herkese merhaba arkadaşlar. Birinci bir şey daha söyleyeceğim. Ee, bu Skype'imden size söyleyeceğim de bir saniye. Herkese teşekkür ederim. O kadar abonelerimiz arttı ama e, like'larımız da artarsa çok sevinirim. Örneğin ama bu like buraya hiç like gelmiyor örneğin. Buraya on üç like aman on üç görüntüleme geldi ama hiç gelmiyor. Böyle güzel videolar da çekebilirim. Bunlara like atmaya devam ederseniz tabii yaparım. Örneğin en çok beğenilen videom bu haftalık olarak buydu. Teşekkür ederim. on altı görüntülemede örneğin dört like. Teşekkür ederim. Çok iyi yazmış arkadaşım kanalı. Neyse arkadaşlar, şimdi Skype adım diyeyim sizlere. Ee, beni kişilerde ekleyebilirsiniz. Bakın arkadaşım, bir tane arkadaşlarım var. Gördüğünüz gibi Çağan dört C. Şöyle yazacaksınız zaten. Biliyorsunuz. Çağan oldu. Geri bildirim Skype'da verdi nedense. Skype'dan ben geri bildirim yapmadım ama. Neyse siz yaparsınız zaten. Biliyorsunuz. Şuraya bir tıklıyorsunuz. Buradan buraya. Şu an dört C yazacaksınız. Bu kendim olduğum için tabii ki de çıkmıyor. Ama sizde çıkar tabii ki de arkadaşlar. Videonun sonuna geliriz. Herkese bay bay.